Evet, bugün kupa kasmaya devam ediyoruz. Yeni bir deste yaptım. Aslında buldum bu desteği. Yine kendimce biraz değiştirdim. Farklı, kolay, herkesin oynayabileceği bir deste bence. Ve benim Valkür evrimim varmış. Onu fark etmedim. Bu arada Usta 3 olduk. Ben dediğim gibi biraz oynadım. Yavaş yavaş çıkacağız. Kupa kasmıyorsun demeyin. 8300 kupa civarıyız. Aslında kupa kasabilirim. Kupa kastığımda videolar yapabilirim size. Ama bana çok şey geliyor hani kupada oynarken. Daha kolay rakipler geliyormuş gibi hissediyorum ben. Ama tabii ki videoyu beğenirseniz, beğenimiz çok az. Videonun beğenme durumuna göre kupa maçları yapacağım. Yavaş yavaş böyle 9000'e, işte yeni arenaya çıkmaya çalışacağız. Bekliyorum. Bakalım, böyle bir deste yaptık. Domuz binicisi. Valkür'ün evrimi varmış dediğim gibi. Bedava verdiler bunu bu arada. Hani çoğu evrim ben parayla kendi cebimden almıyorum. Çoğunu böyle kendi emeğimle, oynamamla şey yapmaya çalışıyorum. Karşılamaya çalışıyorum ki oyuna sanırım oduncu evrimi gelmişti. O zaman para vermiştim diye hatırlıyorum. Şimdi hemen geliştirmelerimizi yapalım yavaş yavaş. Bu oyuna başlayalım. Kartopu var. Normalde Tesla'nın yerine Cehennem Ejderi vardı. Ben <laughs> Cehennem Ejderi demişim. Felaket Kulesi vardı. Çıkardım onu. Yani bilmiyorum, bana çok sarmıyor. Saçma geliyor biraz Felaket Kulesi kullanmak. Şu anki kartlarda, şu anki destelerde falan. Valkür'ü de bir geliştirelim. Aslında sesi acaba mikrofona gidiyor mu? Bakayım şöyle. Tamam, gitmez artık. Yani şu anki eskiden olsa tamam, çok iyi. Yani gerçekten Felaket Kulesi kullanılıyordu. Ama şu an bilmiyorum, çok kullanılabilecek bir kart olduğunu düşünmüyorum. Kartopunu 12 yaptım. Kartopu kullanmam büyük ihtimal ama basmak da... Aa, 3 tane bunun da var. 3 tane bunun da varmış. Bu da yine bir etkinlikten. O zaman bunu bir 13 yapalım. En iyisi. Biraz altın harcadık sizin için. Şöyle bir deste. Bakalım. 2.9 6. lig Usta 3'te neler gelecek başımıza. Yani normalde <laughs> kötü maçları koymuyorum oynadığım. Çünkü çok şey oluyor kötü maçlar. Kaybettiğim, nasıl diyeyim size, bahane de bulamadım. Seyir zevki düşük oluyor diyeyim kötü maçların. Yani kaybettiğim maçların. O yüzden koymak da pek istemiyorum. Ama bakalım ya. Yeniliriz yenilmeyiz fark etmez. Arkadaş ne yaptı oraya? Oo, güzel. Senin bir toplayıcını bir yıkalım biz kanka. Yoksa o bize sıkıntı çıkartacak. Deprem çok güçlü normalde. Ben X'e oynuyorum normalde biliyorsunuz. X yayında hele çok çok sıkıntı çıkartıyor bana. X'e dedim, adam X'e attı. Keşke başka bir şey isteseymişim.
Sizi bir kesebilir miyiz bilmiyorum. Hop şöyle çok güzel X'ini aldık onun. Tehlikeli bir deste. Farklı bir X'yi destesi karşımızdaki. Bakalım. Ben de merak ediyorum. Ben de çok seviyorum X'yi destelerini böyle değiştirip silahşörlü veya işte iksir toplayıcılı farklı yapmayı. Bu arkadaş da öyle büyük ihtimal. Ona atmam gerekiyor depremi. Bunun büyük ihtimal savunma kartı yok çok fazla. Çünkü X'yi var. Fazladan bir kulesi daha var büyük ihtimal. Tesla veya benzeri bir şey. Bilmiyorum. Ama bakalım. O bana vuracak. Güzel X'ini alt ettik. Şey güzel. Ne bu? Barbar fıçısı mı? Barbar fıçısını sevdim. Normalde çok kullanmam. Ama mesela Tomruğun yerine çok çok iş yapan bir kart bence. Sen vazgeçmeyeceksin değil mi? Onu koymaktan. Gel. Bir tane daha atayım. Bir savunmaya geçti. X ile savunacak. Bakalım. Valkür'ü koydum. Önüne pardon. Benim bu mide çok sıkıntıya giriyor ya videolarda. Neden öyle oluyor acaba? Evrimli okçuyu attık. Valkür'ü koyduk. Oo. Buna vurabiliyoruz mu buradan? Çok vuramıyoruz ama onu oradan bir alırsam çok güzel bir atak gelir. Şöyle bir depremi yanlış attım. Aslında hiç atmaya bile gerek yokmuş. Oo. Çok pis gelecek bu adam bana. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Çeke onları alır diye tahmin ediyordum. Alamadı. Alamadı. Yapacak bir şey yok. Yenilir miyiz bilmiyorum ama çok pis bir maç olacağı kesin. Abi X'yi gerçekten yakaladım mı sıkıntıya sokuyor bizi ya. Abi benim mide videoya girince niye sıkıntıya giriyor ya? Mide kanseri mi olduk, ne olduk? Şu Tesla'yı şuradan koyalım. Ben de anlamadım yani. Mideden garip garip sesler gelmeye başlıyor. Karnım marnım ağrıyor. Garip. Şöyle bir Valkür'ü ortadan neyse. <laughs> Neyse. Burayı da keseyim de konuşamadığım yerleri. Bir sıkıntı var bugün. Çıkaramayacağız galiba video. Konuşamıyoruz. Karnımız ağrıyor. Götümüz başımız ağrıyor. Bakalım. Hayırlısı yani. İnşallah bir şey çıkmaz. Sana şunu atarsam güzel olur mu? Bence bir kere daha vurursun oraya. Güzel. Şimdi önüne ne salacaksın? Çok önemli. Oo. Şu Valkür'ü bir koyayım. Valkür koyayım. O orayı idare eder. Çok güzel idare etti. Bu arkadaşa ortadan bir şey atacağım ama hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Hatta şöyle yapayım. Orta kuleyi açalım. Kanka o tarafa da vurma be. <laughs> O tarafa da vurma yani.
Seni de hiç sevmiyorum ya, biliyor musun? Deprem çok rahat ya. Gerçekten çok güzel bir kart. Onu anladım. Salıyorsun abi. Mis gibi. Oo. Abi vursam bir kere çok güzel olurdu be. Bizi de hiç uğraştırmazdı. Ama neyse. Yapacak bir şey yok. Vuracak oraya. Aa, vurmadı. Çok güzel. Sen gel. Of. Abi çok seviyorum ya. Gerçekten. Muhteşem değil mi evrimi Valkür'ün? Ben niye bu kartı kullanmamışım onu da hiç anlamıyorum. Normalde kullanmıyordum evrimini ama evrimli gerçekten çok iş yapıyor. Yani normalde kullanmıyorum ama evrimli müthiş. Müthiş yani. Şöyle bir ok geleceğim sana. Uçanın şeyini aç. Açmadı. Alır mıyız bilmiyorum. Şöyle dümenden bir koyayım. Oo, çok iyi attı. Çok iyi attı bu arada. Neyse. Bizim tezek oyunculuğumuza denk geldi herif. Siz oraya vuracağınız. Tamam, çok güzel. Şöyle bir valkür koydum. Arkasından domuz. Depremi normal salıyorum. Of, bu sefer daha bir şey buradan kurdu ya. <laughs> Adam biliyor, okuyor bizi. Hani hep biz mi okuyacağız oyunda? Aynen, vay, ben de vay be dedim. Harbiden iyi oynuyor. Onda da deprem var. Sen niye deprem koydun ki? Senin şey yapabileceğin bir şey yok. Depremle vurabileceğin. Ne koyacak acaba? Erkenden de şeyi atmak istemiyorum. Oo, güzel. Ha, bunda da şey vardı, doğru. Çek kanka onu sen. Kendine. Vurmasın vurmasın. Kanka vurmasın dedik. Vurmadığı yer kalmadı yemin ederim. Çok güzel. Şöyle bir deprem koydum oraya. Şöyle bir kartopu attım. Haydi. Bitir. Bitir. Güzel. Güzel. Desteği sevdim. Bu desteği kullanın. Bu desteği kullanın abi. <laughs> Ulan bir şey diyecektim yine unuttum ama. Ne? Sanki böyle hiç saldırı kartımız yok gibi geliyor bana. Ben hep alev topu kullanıyorum destelerimde. O yüzden de olabilir yani. Kartopuyla patlıyor mu bu?
Heh, güzel. Çok güzel. Onu da harca. Süper. Süper süper süper. Şöyle bir valkür koyalım. Tamam. Seni en azından adamın ne yaptığını, ne iyi olduğunu öğrenmiş olduk. Bizim valkür de düşük yalnız. Ben bu valkürü 14 yapayım ya. Çok güzel desteler çıkarırız bunda. Havan destesiyle oynayacaktım bugün normalde. Ama havanı dedim bugün oynamayayım. Bugün dedim binici destesi yapayım sizin için güzel. Ama çok tutamadım desteği. Of. Bu nasıl yedim ya? Nasıl yerim bunu? Kes onu kanka. Tamam. Depremi çok güzel hazırladım. Atmadım şey. İlginç, ilginç. Kule koymadı. Depremi atacağımı büyük ihtimal tahmin edemedi. Şöyle bir arkaya atalım. Kartopumuzu da vuralım. Hiç gerek yoktu kartopun aslında ama neyse. Yetişmedi çünkü daha hızlı gelir diye düşündüm. Kartopuyla oynamadığımızı bilmiyoruz abi. Kaybettiğim maçları da koyacağım. Böyle hep sürekli shorts videolarında görüyorsunuz. İşte öyle kazandım, böyle kazandım diye. Kaybediyoruz da yani. Sürekli kazandığımız yok. <laughs> Güzel, güzel. Şöyle hepinizi çeksem. Hop, çok güzel. Evet, Tesla. Tesla gelsin. Abi yine kaçırdım ya. Şu tahminleri bir yapamıyorum ya. Şöyle bir kar topunu önden vurayım. Bende de var Tesla kanka. Bende de var. Maç bizde de son dakikada vermek istemiyorum. Geçenki oyun gibi böyle bir hatayla. Şimdi bekleyeceğim. Şimdi bekleyeceğim. Nereye koyacağım? Hiçbir yere koymadı. Bıraktı. Bırakma kardeşim, bırakma. Son ana kadar oyna. Pes etme yani. Bakma, biz videodayız. Ben habire kameraya bakmaya çalışıyorum. Boş boş muhabbet ediyorum. Yeniliyoruz. Ama sen yani full odak oynaman lazım. <laughs> Abi bu oyun benim canımı sıktı. Değişik değişik desteler geldi. Yenildim. Gittim şu Tesla'nın yerine top koydum. Yani o kadar garip desteler geliyor ki. Maçlar da kötü abi. Maçları görseniz var ya hani siz benim yerime sinirleneceksiniz. Bilerek koymuyorum bu maçı. Şimdi bu maçtan devam ederim. Top koydum. Hani iksir hızlı dönsün diye. Deprem atmayacağım oraya. Hiç gerek yok. Aynen cadı geldi. Aslında alev topu bile yeter buna ya. Bu desteğe. Şöyle bir koyayım şunu. Of, çok vuracak o. Onu hemen öldürmemiz lazım. İskeletleri öldükçe canın oluyor. Öyle gıcık bir kart. Top top abi. Bu destenin ilacı top, ben onu anladım. Çünkü zaten Tesla tutamıyor. Yani ağır bir deste geldiği zaman en azından seri olursan gelen ağır desteleri tutuyorsun. Bana nasıl gitmedi o ya? Çok garip. Her şeyini attı. Sağdan bir girsem mi buna? Sola bir şey atsın bir. Herhangi bir şey. Tamam. Domuzu salalım. Güzel. Şövalyeye bakıyorum bir yandan da. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel zamanlamada attık. Onları çekecek. Seni de şöyle bir kere daha çeksin. Okçuları şuradan bir göndereyim ben. Yavaş yavaş. Müthiş bir şey ya. Müthiş bir şey. Bir tane daha deprem atayım. Yavaşlatsın onu. Süper abi. Cidden evrimli Valkür. Çok tehlikeli bir kart. Karşıma geliyordu zaten evrimlisi. Shorts, son shorts videomda da az kalsın 3 taç yiyordum ama onu da açtık. Onu da açtık. Şöyle bir kar topu atayım oraya. Oh çok güzel. 1 2 güzel. Bak işte aman ne olacak şimdi? Benim şeyim yok. Ne derler ona? Şöyle bir deprem de atayım oraya. Ölsünler. Oh, ölmüyor ki. Ölmüyor abi.
Tamam, evrimlisi gelsin. Koyalım. Çok güzel be. Çok güzel yerde geldi. Çek kanka onu. Çek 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 çek. Çek, ben de bir kartopu atayım. Bitti oyun. Haydi. Vuruyor mu bu 100? Oho, deprem zaten vuruyormuş o kadar. <laughs> Yarım saattir boş boş uğraşıyoruz ya. Yemin ediyorum. Neyse. Çok güzel bir video olmadı aslında. Çünkü yenildim bir kez. Şunları da toplayalım. Oo güzel. 10. geldi. Ha, 10.'nun evrim var. Bana 10. veriyorsun ya. Az önceki oyunlarda yenilmemin sebebi şu. Tesla. Tesla'yı değiştirin buradan. Top koyun veya farklı bir şey koyun. 2.8 oluyor. Mis gibi deste oluyor. Bu desteği kullanmanızı da öneriyorum. Neyse şimdilik kapayım. Artık kuş seslerinden ve benim gudubet suratımı görmekten bıktığınızı biliyorum. Ama bu desteği kullanın. Güzel. Şimdilik görüşürüz. Çok da sıcak. Ben nasıl yatacağım hiç bilmiyorum. Dediğim gibi yazın, videoyu beğenin. Kullanmamı istediğiniz desteler varsa yazabilirsiniz. Lig kasacağız. Kupa kasmamı istiyorsanız kupa kasar mısın? Veya işte şu desteyle kupa maçı oyna, bu desteyle oyna diye yorumlar kısmında belirtin. Hadi görüşürüz.